Taner Kızım Ay şükürler olsun Rabbime sürerim ha. Senin de. Alo. Bak senin yüzünden katil olacağım ha. Ne oldu? Herkes bana bakıyor. <laughs> İyi o zaman gelince teşekkür edersin. Alo. Senin var ya. ver Ne tamam Giy dedin giydim işte ya. Benim çantamda pantolonum var. Onu giyeceğim Yüzümde de yıkayacağım. Nereden çıktı şimdi bu? Ya görmüyor musun? Herkes bana bakıyor. Form görmüş tavşan gibi. <laughs> e ne güzel işte. Hmm. Bir de boynuma tabela asalım. Dokunma yeni boyandı diye. Olsun bitsin. Gördün işte bitti. Tamam. O <laughs> şeylerin güzelmiş. Ya evet ya. Sırık bu nedir? Bu nedir? Benim dün imanım gevredi ya. İmanım gevredi bunları süreceğim diye. İnsan kendi bunu neden yapar? Biraz daha sabredemez misin? Baştan söyleyeyim. Derse böyle girmem. Baştan söyleyeyim. Derse böyle giriyorsun. Ne bak. Şişt. Kusura bakma ama bir şey söyleyeyim mi? Senin dörtte birin yaprak, geri kalanı Selahattin. Sana acilen zarafet nakli lazım. <laughs> Sana da acilen beyin nakli lazım. Haberin var değil mi? İyi tamam. Cezanı da indirime gidiyorum. Bir derse tekle geçsen yeter. Olmaz. Yaprak, kuralları ben koyuyorum. Hatta şimdi zil çalacak, sen geç kalıyorsun. Acele et istersen. İyi, tamam. Ama bizde tabak boş dönmez. bütün oğlum sen. Madde dört. Daha zarif yürünecek. Madde beş. Eğer anlaşma bozulursa olacaklar bütün gün atılacak. Sana da, yürümene de, hafızana da. Daha zarif yürünemiyor mu? Ya, Angut. Hadi bekliyorum. Günaydın. Bir çekil bu Hayırdır? Ya ben hiç sabahımda değilim. Gerçekten. Dikkat çekmek için yapmayacağın şey yok değil mi? Hayır yani benim aklım almıyor. Ay sen aklın mı almıyor? Ha o niye biliyor musun? Çünkü senin bu 16 GB cığım. Bir şey yüklemen için bir şey silmen lazım. Sil bir şeyleri öyle dene. bir, iki, kızlar, üç, dört. Oba! Yaprak, bu sensin değil mi başkan? Evet başkan, benim. Sinan, <laughs> nasıl? Bayağı iyi. Makyaj bulur, Müfredata koy, ders diye okut. İşte ojelerim biraz kötü oldu ama. Ali. Çok güzel olmuşsun. Ya sen bir de onu bana sor. Nerede nesi peki? Ana kraliçe ya. İşte çok ısrar etti. Ona böyle bir günlük bir sürpriz. Ama pantolonum çantamda ben giyeceğim şimdi. Gerek yok bence. Yok yok giyeceğim. Herkes bana bakıyor yoksa ben katil olacağım. Sinan. Hı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.